Herkese Guatemala'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben Gökhan Yıldırım. Burası benim 120. ülkem ve şu anda hayatımda ilk defa bir volkanik dağ tırmanışı yapıyorum. 2500 metrelerdeyiz şu anda. 3600 metre doğru çıkıyoruz. 5-6 saat civarı sürecek tüm bu yolculuğumuz. Yukarı çıkış sadece. Bir gece orada konaklayıp sabah da gün doğumuyla volkanik dağı izleyip, volkanı izleyip aşağı ineceğiz. İnişte bir 3 saat sürecek. Yol hiç kolay değil. Bugün aşağıda şu anda Emre, Anıl geliyorlar yavaştan. Zaten bu kadar sigara içen biri olarak hiç kondisyonum olduğunu düşünmüyordum. Artık hiç düşünmüyorum. <clears throat> Galiba sigarayı bırakmam lazım. O zaman Acatenango volkanına hepiniz hoş geldiniz. Fena. Böyle bastonlarla yürüyoruz. Sanırım ilk 100 metre yürüdük şu anda.
Üstündekini çıkar.
Esiyor abi. Estiği için
Yerden başlaman lazım çıkarmaya. Çok terleyeceksin, sonra hiç çıkaramayacaksın.
birazdan bulutların arasına gireceğiz. Oradayken bak yukarı bir 50 metre yukarıda.
Bundan sonra üşüme şansın yok.
Üşümekten değil, soğuk almamaktan. Rüzgardan. Evet, devam ediyoruz. Şimdi mola verdik. Biraz soğuk. Tekrar başladık. Arkadan geliyorlar bir 20-25 kişi falan. Ben en öndeyim. Tabii biliyorsunuz ben hiking, trekking benim işim. Yani, anam o ne oldu? <laughs> Bir selam verdi ilerideki merdivenler. Burada mısır tarlaları da var. Gidiyoruz. Devam. Durduk şimdi yine.
Bastonlara dikkat et abi, bu da alıp gidiyor.
Evet. Fena zor. Çok zor. Bazı yerler böyle. Bu değil de böyle. Böyle bir yerdeyiz. Full bulut var. Yağmur ormanlarının arasında gidiyoruz. İyi miyiz?
Todo bien.
Tamam ya. İyiyiz iyiyiz. Böyle bir yerde ufak bir yağmur var. Çok ufak ama. Okay, gracias.
Çıkıyoruz. Güzel. Komple üstümüzü çıkardık. Fena terledik yalnız. Suyu şimdi mi içsem sonra mı içsem bir yudum bilmiyorum.
Bir yudum içeceğiz.
Bir yudum içmeyeceğim ya da ya.
Ben şu şeyden içiyorum.
Sip sip.
Ha, 10 dakikada bir yudum içeceğim.
İyiyiz ama. Güzel. Yo.
Lista.
Telefonla konuşurken aynı anda bunu taşıyor. 4000 metreye. Evet aynı.
Bunlar da buranın şerpası.
Evet. <laughs> Of.
Bunlar da buranın şerpası.
Dayı ya.
Taka taka gidiyorlar.
Ne yapıyorsunuz siz ya? Evet şimdi gidiyoruz. Bu son dükkandı. Biraz abi böyle yürüyeceğim ya. 5 dakika sonra çıkaracağım. Evet son dükkandı burası. Son dinlenme yeriydi. Dükkanlı şekilde. Şimdi devam. Vámonos.
Vámonos.
<laughs> Yağmur ormanlarında volkanik dağ yürüyüşü de yapmadık demeyiz. O kadar heyecanlıyım ki bunun sonunda umarım volkanın patlayışını izleyebiliriz. Çok merak ediyorum. 3200'lere falan geldik. 3590 metreye gidiyoruz aslında ama tabii direkt gidemiyorsun, öyle bir <laughs> sürüyor biraz.
Bir şey söyleyeyim mi?
Galiba.
Çok iyi tırmanıyoruz bu arada.
Evet. Bizim kadar hiç sık yani son birkaç yıldan <laughs> beri hiçbir spor yapmayan insanlar olarak Emre haricinde. Kango. Gayet iyiyiz. Yani büyük bir problem yaşamadık. Ufak tefek çıkıyoruz. Acelemiz yok çünkü.
Ya sadece bir anda 3500'e çıkarmaya çalışmaları biraz.
Ama zaten 2500'de 2200'den çıkıyoruz ve zaten şehir de 1600-1700'de falan. Bir de biz bir haftadan beri buradayız. O yüzden koymuyor.
Efor farkı var ama.
Tabii ki var da. Yani ben bilenler vardır Gökkuşağı videosundan, Gökkuşağı Dağı videosundan Peru'daki. Ben oraya 5500'e çıkmıştım. 2 saatte inmiştim geri yani. Çıkıp inmiştim 2 saatte. 3500'den veya 4000'den de sanırım o. Bu ondan daha kolay. Net daha kolay. O bayağı ciğer söktürmüştü yani. Ama bu da keyifli.
Şöyle yollardan geçiyoruz. Bulutlara çok az kaldı. Bir 10 metre yoktur herhalde bulutlara. Bakın. Güzel ama. Aha, <laughs> gidiyordum. Biraz düzleşti yol. Ama tabii ne kadarlığını bilmiyorum. Anıl'ı görüyorum şu an sadece. Ciğer yakıyor. Ama iyiyiz. Yağmur ormanlarında. Şunlara bakar mısınız ya? Hayatınızda hiç böyle ağaç görmüş müydünüz? Gelin göstereyim. <laughs> Baksanıza. Her yerinden bitkiler çıkmış ağaçların. Çok hoş ya.
Bir tık sevilince ben.
<laughs> Süper oldu. Şimdi birer snack atıştırmalık zamanı. Ama önce üstümüze kalın bir şeyler giymemiz lazım, yoksa hastalanırız. Ve daha çok gezeceğimiz yerler var.
Su da içeydik ya.
Su iç abi. İste suyu. Beynini sikeyim.
Ama biraz yukarı kaldır.
Yok, bilerek böyle yaptım ya.
Su içerken mi çekeyim? Su içerken bile içerik mi üretmek istiyorsun? Ha. Normal mi sence? İç bakayım.
Yine böyle yapsana. Oh. Dağ taş gezerken her yere oturabilme özgürlüğüne bayılıyorum ya. Üstün istersen paramparça çamur olsun. Alabilir miyiz artık ya? Ne oldu? Homojen hale mi getiriyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ben orada uğraşacak mısın?
Yeter bana o kadar. Çok, çok bile o.
Sana ne demek oğlum?
Hepsi benim kardeşim bunu.
Kafi, kafi.
<laughs> Oğlum millet pilav yiyor, pilav. Ana yemek yiyorlar şu anda. Arkadaşlar şu anda bayağı tavuklu pilav.
Aa oğlum bizim kızlar da çıkıyor lan.
Öğle yemeklerini yiyorlar. Bize verdikleri öğle yemekleri var ya.
Evet. Aa,
Bunları yiyorlar. Hayatta yemem.
şeref. Şişer patlar.
Deli miyim ya şu an yemek yemem?
Bir avuç kuru yemiş. Fazlasıyla yeter. Aldınız mı hepiniz bir avuç? Tamam.
Tamam. Şu an hiç yorgun hissetmiyorum kendimi.
Hı?
Çok iyi.
Şu an tam böyle tava geldik derler.
Açıldım şu an. Ayaklarım açıldı. Hissediyorum yani.
Tavını bulduk.
Buradan Teknopark'a gider miyiz peki?
Bir an
Şu an Almanlar gibi olduk işte. Dağa çıkmışlar. O kadar hiç yorgunluk yok. Hala tekno. Güzel.
Böyle doğru diyor. Sonra dağın yamacından yürüyeceğiz.
Şimdi 3550'ye kadar yine bir yukarı doğru, yani şu şekilde bir yolumuz var. 3550'den sonra dağın yamacından kenarından kenarından daha düz bir yoldan gidip base camp'e ulaşacağız. Bir 2 saate yakın bir yolumuz kaldı.
Kardeşim gerçekten İzmir'den gelmene rağmen çok büyük bir performans sergiliyorsun. Yani sırt çantalı bir gezgin olman dışında kolay değil böyle bir yolculuğu yapmak. Yani sırt çantası taşımak, sürekli yürümek falan alışkın olduğun şeyler olduğu için yapıyorsun. Deniz seviyesinden gelen birinin şak 2500 arabayla gel oradan 3500-3600'e yürü falan gerçekten zor bir iş. Seni kutluyorum.
Dedim sizi mi bekleyeceğim ben ya? Kendim çıkarım. Ufaktan önden gidiyorum. Nasıl onlar beni geçecekler. İleride beklerim ben dedim. Şu an 3500'deyiz. Yamacın başlangıcına az kaldı. Birazdan artık daha düzleşecek yol ve base camp'e doğru yaklaşmış olacağız.
Biz köyde yokuşlarda böyle çıkarız. Eşek gibi.
Çapraz çapraz mı?
Tabii. Bak eşeği bırak buraya, gerçekten çapraz çıkarlar.
E tabi.
Üstleri yüklüyse direkt çapraz çıkar hayvanlar.
Aferin be kırsal.
Eşeğin bildiğini biz bilmiyoruz bazen.
Yine atasözleri, yine deyimler. 40 yaşında adamsın ya. Ne işin var senin burada?
Biz köy çocuğuyuz kardeş.
<laughs> İşte şehir orada kaldı. Antigua. Ve biz çok yukarıdayız arkadaşlar şu an. 3500, 3550. Base camp sınırındayız şu an neredeyse. Zaten tepesi 3900 falan. Sí, todo bien. <laughs> Abla biraz yorulmuş. Emre aşağıda kaldı. <laughs> Ben oturacağım dedi, biraz bekleyeceğim dedi. Şimdi 10 dakika kalmış. Düzleşmesine yolun. Yokuş bayağı dikleşti. Şu an durum şöyle falan. Evet, bulutlar yine üstümüze geçti. Az önce altımızda kalmıştı.
Voy donde ves muchacho hasta arriba. Adiós, todavía me falta y ya no llego, ya no. Pero logré llegar ahí, mira. Dije yo, hoy no descanso, me voy de largo.
Böyle 5-10 dakikada bir, 15 dakikada bir ufak 20 saniyelik Türkçe <laughs> beklemek, espere. Böyle 20-30 saniyelik beklemeler yaparsanız çok daha rahat çıkılıyor tabii ki. Acelemiz yok çünkü. Evet. Buraya arabayı çıkarmışlar. Nasıl çıkardınız çok merak ediyorum. No tirar basura. Çöp atmayın. Yani bu araba buraya nasıl çıktı? Hiçbir fikrim yok. Evet, artık son düzlüğe geldik. Zor kısım bitti arkadaşlar. Az kısmı kaldı. Şimdi bir yarım saat 40 dakikada daha düz bir yerden yürüyüp base camp'imize, yani ana kampımız aslında varacağız. Polisler de var burada. Hola. ¿Cómo están? No, suave. Sí, sí, suave, suave.
Suave, suave.
Guatemala. Mi? No, Turquía. <laughs> Estoy muy lejos. <laughs> Uf. Evet. <laughs> Çok iyiymiş. Muazzam manzaramız var şu an. Şu tarafta da bulutlar var komple. Buradan böyle gideceğiz sanırım. <laughs> Arabanın gelişe bak. Yok artık.
Dur dayı.
We didn't have this option.
<laughs>
As an option.
Bu, anam, bu opsiyon muydu?
It looks like.
Kardeş. Yalnız bana bu söylenmedi. <laughs> Arabayla gelin değil bana. ¿Cuánto cuesta este?
¿Ah?
Con carro.
2000 quetzales.
2000 quetzales. 100-250 dolar. Hoppa. Está bien. 250 dolarmış oğlum. Bilseydik arabayla <laughs> gelirdik.
Pero por la tarde en llegar.
Böyle arabayla.
¿Quieres salir de la
Ama çok güzel bir yürüyüştü valla. Sanki bitmiş gibi.
Buraya gelince
Şu anda çok mutluyum, çok keyifliyim yani. O değil mi? Teşekkür ederim.
az al az. Emre'nin burada hakkı var oğlum. Karnını doyurdun ya.
Her şey muazzam gidiyor. Yolumuz düzleşti şu anda. Çok mutluyuz. Sol tarafımızda efsane bir manzara var. Çok güzel. Anıl Bey, Anıl Bey, ne düşünüyorsunuz acaba?
Allah, manzara biraz kapanıyor ama belki sonrasında çok daha güzel şekilde açılır.
Tamam.
O tarafa bakarak yürüyoruz. Ve biraz daha etrafımızda açılırsa drone'la yürürken güzel görseller de almayı planlıyorum.
Zaten siz de görürsünüz eğer drone görüntüleri alındıysa.
Tabii ki.
Basecamp bayağı yakın bir yerdeyiz.
Basecamp değil.
Yakın bir yerdeyiz işte. Yeşilini taktılar. Artık neredeyse geldik.
Acá
Sacatepéquez.
Amigo,
Birazdan devam ediyoruz. Evet. Şu an karşımızda Agua değil mi bu? Anıl bana verdi, o drone uçuracak. Biz de, ben de burada tanıştığımız arkadaşlarla beraber yürüyoruz. Şu an bulutların üstündeyiz. Çok güzel. <laughs>
¿Cuánto nublaron?
Şuraya bakar mısınız ya?
¿Cuánto nublaron?
<laughs> Mükemmel manzara.
Felt but like the, should I say that, like the movement. Very cool.
Evet. It's amazing.
Yeah, I know. I feel like a bit of a blopping.
<sighs>
This is really like the colors, like black and red.
Yeah.
Beautiful.
It's beautiful, really beautiful. And that's the base camp, right? That one.
Hmm?
Is this one is base camp?
This base camp, yes, base camp all starting here.
Ah, yeah.
Yeah.
Evet, odamız burası. Es para dos o para tres?
Tres.
Para tres.
Sí.
Oh, uf, muy caliente.
Sí, calor por ahora.
Oo, şu anda çok sıcak diyor. Çok sıcak abi, burada kalacağız. <laughs> Volkan karşıda, Anıl burada, biz burada kalıyoruz. Süper. Heh. Şimdi böyle bir yemeğimiz var. Bunu taşıdık yanımızda. Neymiş? Pilav, tavuğa benzeyen bir şey, <laughs> pineapple, ananas ve anlam veremediğim bitkiler. <laughs> Güzele benziyor ama. Volkan manzaralı. Şu an kapandı. Biliyor abi şeyler. Evet, Emre de geldi. Bizden bir iki dakika sonra falan.
Geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Azıcık panik ataklı geldim ama geldim.
<laughs> Geldi geldi. Sıkıntımız yok. Şimdi oturmuşuz kendimize, volkanın patlamasını izliyoruz.
Su istiyorum. Öyle mi?
Çok güzel görünüyor. Ara sıra patlıyor ama daha çok kül çık.
Aa, geliyor bak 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 bak.
Geldi geldi geldi, hadi. Hadi. Tam şu an patlaman lazım.
Kalan duman da olabilir.
İçerisi hep yandığı için tabii.
Delikten solda alt sol alttan.
Böyle bekliyoruz şimdi. Manzaramız çok güzel. Hadi be, bu bulut nereden geldi şimdi ya? Sen yoktun. Ne oluyor? Birazdan böyle açılacak gibi ama daha çok bilmiyorum. Bekliyoruz.
O sol alttan duman çıkıyor düzenli olarak.
Tamam.
Orada da delik var. Aktif volkandayız ya şu an. Aktif yüz yıllar, bin yıllardır sürekli fıçık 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 köpüren böyle kaynayan bir yerdeyiz.
Ve zamanında buranın başkent olmasını engellemiş de bir volkan.
Hala inanamıyorum. Nasıl patlıyorsa artık.
Düşün, oradan patlıyor, oraya gidiyor, şehre gidiyor. Büyük olay. Çok büyük olay. Bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Ta yarın akşam, no, sabah 7'ye kadar falan buradayız değil mi? Sabah 7'ye kadar buradayız. Buraya çıktık ya artık, gerisi kolay.
Çıkanlara bak. Buluttan yine göremedik ama duman var mı yok mu? Lav var mı yok mu bilmiyorum.
Ama çok güzel görünüyor ya. Üf.
İşte bize bunun lavlı hali lazım. Bu da hoş tabii de. Evet, şimdi bir gün batımı yürüyüşüne gidiyoruz. Böyle bu kadar insanla. Tatlı. Allah.
Tam akşamüstü hava kapanıyordu.
Lan.
Rehberler dedi ki sizi öbür tarafa götürelim.
Biraz.
Gün batımı.
He? Si. Evet, şu an sanki Mordor'a yolculuk yaparmış gibi sol tarafımızda yanardağ patlıyor. Biz bu şekilde yürüyoruz. <laughs> Nereye yürüyoruz? Peki beremin güzelliği, bıyığımla beremin uyumu. Bereyi burada verdiler. Başka seçeneğim yoktu yani. Şimdi gün batımına doğru yürüyüş yapıyoruz. Yani küçük hiking. Minik yürüyüş. Bakın dümdüz gidiyoruz işte. Karşımızda da Fuego yanardağı var. Burası gerçekten çok güzel ya. Ben bayıldım. <laughs> Tipe bak. Allah koydum. Eğer bir gün gelirseniz Guatemala'ya. Bilmiyorum izleyen kaç kişi Guatemala'ya gelecek hayatı boyunca ama. Çünkü yani niye gelesiniz? Siz de haklısınız. Gelin. <laughs> Niye gelesiniz diye düşünmeyin. Gelin. Eğer varsa durumu şey, çok güzel bir yer. Gelin Fuego'ya tırmanın. <laughs> Pardon, Acatenango'ya tırmanıp Fuego'yu izleyin. Beyleli. Üf, çok yukarıdayız ha. Şu an 3600, 3700 civarlarındayız. Yarın da çıkacağımız yol bu işte. Sabah. Yarın sabah da gün doğumu için çıkacağız. Ama tabii gün doğumunda direkt zirvesine çıkacağız bu dağın. Hayatımda ilk defa bir dağın direkt zirvesine çıkmış olacağım. Çok iyi. Şimdi şu yoldan geldik. Buraya böyle tribün gibi yapmışlar. Tam da karşımızda Fuego yanardağı var. Hemen sağda da muazzam bir gün batımı.
Şöyle bir bulut deryasının içinde kaldık. Bulut denizinin. Karşıdaki her yer bulut. <laughs> Çok iyi ya. Herhalde hayatımda gördüğüm en güzel manzaralardan olabilir.
Benden sonra.
Tabii ki senden sonra. Öpücük falan atıyor bir de.
Oğlum şuraya bakın, şuraya bakın.
Nereye? Ne oluyor? Aa, GoPro'da şu an kuzey ışığı gibi gözüküyor. <laughs> Çok ilginç. Şöyle göstereyim size. Çok güzel. Çok iyi. Muazzam. Şimdi buradan inmek var arkadaşlar bir de. Bu biraz zor ama ne yazık ki. Şöyle kaymadan. Dur. Bunu elimde bırakmam lazım arkadaşlar, üzgünüm. Bu ne?
Oğlum hiç böyle bir şey olmamıştı.
Of, bu ilk defa oldu.
Böyle bir şey olmamıştı.
Lavlar aşağı doğru kayıyor. Of. <laughs> Bu ne?
Bu ne? Biz ne izliyoruz şu anda? Evet. Şimdi artık uyandık. Gece muazzam lav patlamaları, yanardağ patlamaları izledik. Şunu öğrendik. Galiba sadece gece görünüyor arkadaşlar bu kırmızı patlamalar, o lavlar. Çünkü sabah hiç yok. Sıfır. Ama gece olduğu anda, akşam olduğu anda yani güneş battı, hava biraz daha soğudu ve full lavlar 15-20 kere izledik. Zaten siz de az önce görüntülerini izlediniz. Şimdi muazzam bir sabah uyandık. Çok güzel. Anıl drone videoları çekiyor. Bundan 2 dakika sonra siz de bu drone videolarını izleyeceksiniz. Bu ne be? Üf. Bakın. Hop. <laughs> Çok iyi.
Bir de ben oradayken patlasaydı tekrar. Tam içine soktum. Sıcaklıktan herhalde gimbal bozuldu. Şu falan yapmaya başladı.
<laughs>
Geri getiriyorum şimdi.
Evet, teşekkürler arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz Acatenango yanardağından aşağı iniyoruz. Fuego'yu izledik. Çok teşekkürler. Burası benim 120. ülkem Guatemala. Hadi görüşürüz.